Tabii tanışmışlar tabii arkadaşım.
Yadigar tabii benim Sivaslıdır o, çok sevdiğimiz bir abimizdi. Biz e, Yangın filminde beraber çalıştık. Yangın filminde denize atlayamadı, öldü. Çok büyük yangın.
Ayhan Işık'ın filmi mi?
Evet, Ayhan Işık.
Hı.
E, herkes atladı, rahmetli atlayamadı. Her, her tarafı yandı.
Hadi ya.
Zor söndürdüler. altı yedi ay her tarafı pancar gibi oldu. Bayağı yandı yangın sahnesinde.
Hastaneye falan
Tabii tabii kaldırdılar. altı yedi ay her tarafı pancar gibi oldu yani. Kıpkırmızı oldu, yandı adam.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Kemal Sunal onu sevmiyordu diyorlar.
Yok yok, öyle bir şey olamaz.
Söylenti değil mi?
Söylenti onlar. Şimdi Kemal Sunal sete geldiği zaman hepsi kardeş gibi birbirine sarılırdı. Sonra ya, Yadigar Ejder'le çok dizilerde oynadılar.
Yani onu bırakmadı yani.
Filmlerde, dizi diyor. Yok yok, öyle bir şey yok.